Arkadaşlar selamlar, yeni bir farming videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden sıfır T L başlangıç serisine devam ediyoruz. Neler yapacağız arkadaşlar? Hemen böyle kısa bir özet söyleyeyim. Ee, tarla oluşturacağım. Paramın artışını görmüşsünüzdür zaten arkadaşlar. Şöyle gel geri. Şş, bir kısmını da yok ettim şimdi, yalan yok, uğraşamadım. Burayı böyle temizledik hocam. Böyle temizledik. Yeni bir tarla oluşturacağım. Sebebini hemen söyleyeyim. Buğday yapmam gerekiyor. Ve işte buraya kadar falan işte buraya kadar falan e, temizleyeceğiz. Bir şey olacak. Tarla olacak. Her neyse, nerede benim elli dört serim? Şimdi ise şu tarlayı ezmem lazım. Tarla diyorum pardon. Silajı ezmem lazım. on tonluk bir traktörümüz var. Pardon sekiz tonluk. bir buçuk ton daha herhalde arka yükler falan ediyor. İşte her neyse arkadaşlar, gel geri. Gel geri, gel gel gel. Tamam, gel ileri. Hocam şurayı bir ezelim yavaştan. Ve bir ka- kaç bölüm oldu ben yani bilmiyorum ama bir traktörleri değiştirsek mi ya? Erkunt'u gö- gö- göndermek istiyorum arkadaşlar. Yeter artık, Erkunt lafı duymak istemiyorum. Çok fena yakıyor. Acayip fena yakıyor arkadaşlar. Hani onun kadar yakan bir traktör yoktur. Gerçekte bilmiyorum. Ciddi söylüyorum arkadaşlar. Gerçekte harbi diyorum, bilmiyorum. Ama oyunda acayip şekilde yakıyor. Bir tarla sürüyorsunuz. Bitmiş mazotu. yüz litre mazot yemiş ya. yüz litre mazot şimdi kaç para? dört beş bin lira para yapıyor. Ben öyle öyle yapsam var ya net zarar ederim bu arada. Neyse şuraya gelin bakayım kaç olmuş. yetmiş üç bin yedi yüz litre. Yeter. Çok da bile arkadaşlar. Hani ne diyeyim. İyidir hocam. Ee, bu arada ağaç kesme işini diğer bölüme bırakacağım. Bu bölüm dediğim gibi tarla oluşturacağız arkadaşlar. O tarlayı da güzel bir şekilde ekeceğiz. Ee, sonra işte öyle öyle işler arkadaşlar. Hop gel geri. Gel geri kardeşim. Şurayı bir güzel bir şekilde essek aslında. Hadi bakayım. Hadi bakayım aslan. Hadi bakayım aslan. Şu dörtleri de kapat. Güzel duruyor. Tamam. Hayalledim falan var da hayırdır ya, elder ses bize iş mi koyuyorsun ya? Ama aslında yeni traktör alıp falan mı sürsem orayı? Ne diyorsunuz? Yedili pulluğa böyle yakışan bir traktör alalım. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Aslında bu bölüm traktör almayacaktım ama tamam hadi traktör alalım. Aynen aynen traktör alalım. Hop şöyle. Hatta üç traktör bize fazla. Bir tanesini de satalım. Şey yapalım mı arkadaşlar? Bir tamam bir, birkaç değişiklik yapacağım. Birkaç değişiklik. Okey tamam. O iş bende arkadaşlar. Siz rahat olun. Şş, Allah bir oyun gitti geldi. Bir şeyler oldu. yüzde seksen bir. Şunu bir ezelim. Yavaştan ezelim. Bir de traktörlere bakalım bakayım ne varmış. Orta boylardan böyle alınabilecek bir traktör var mı? Güzelinden böyle pahalı fazla olmasan. Kredi çekip yetmiş yetmiş alma fikri çık aklımdan. Almayacağım zaten, öyle bir şey de yapmam. Kusuruma bakmayın arkadaşlar ama yapmam. Fendt olabilir.
Bilmiyorum, Deus alasım var ama çok pahalılar ya. Abi yine T R altı S'e mi gidiyoruz? Gerçi T R altı S'i kaç aydır yıldır almıyorum. Ya ben T R altı S alacağım ya. yüz kırk beş beygir ama. Bilmiyorum da şimdi bilemedim de hocam. Tamam, ben bir şeyler yapacağım arkadaşlar. Siz rahat olun. Şöyle gel bakayım. Şöyle gel. Hop gel geri. Gel geri. Gel geri. Kaç? yüzde doksan iki olmuş. Hemen şurayı şöyle yapalım. Hop. Allah Allah Allah. Büyük kısmına çıkınca bir değişik oluyor traktör. Bir delleniyor arkadaşlar. Diyor beni bir sal. Beni bir bırak diyor. Tamam, doksan dokuz ve yüz. Tamam, çok güzel. Şunu hemen bir kenara çıkartalım arkadaşlar. Şöyle hop. Bunu da kapattık. Siloyu kapattık. Çok güzel. Çok güzel. Şöyle gel bakayım geri. Gel geri. Ay ağırlığımız da yani ağırlık da pek umurunda değil elli dördün ha. Ne iş? Ne iş kardeş? Şunu şöyle geri doğru bırakalım arkadaşlar. Şimdi hocam birkaç değişiklik yapacağız. Şunu bir bırakalım. Tamam mıdır? Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şimdi hocam elli dört gel buraya. Geçenlerde görmüştüm. elli dört otuz mükemmel bir traktördü. Gördüğüm kadarıyla tabi. Sonra ön yükleyici yapalım şunu. Ee, şunu da şöyle yapsak nasıl olur? Şöyle yapsak. Şöyle mi yapalım? Böyle yapalım. Okey, tamam. Farklılık olmadı pek ama. Tamamdır. Niye ön yükleyici yaptığımı belki de anlamışsınızdır. yüz on beş bin lira para gitti. Hocam gel buraya. Erkunt git. T D git. Evet, sadece elli dört serisi kaldı ama bir dakika. Şunu da hemen şöyle satalım arkadaşlar. Sonra gelelim şuraya bir mağaza oluşturalım. Hop yaptık. Hocam. Bir Massey'in bir ön yükleyicisini alalım arkadaşlar. Biraz değişiklikler çok oldu ama. Şu neymiş? Boş iş herhalde. Bunlar böyle kalsa olur. Ya tamam işte şöyle seksen bin T L. Massey'in yükleyicisini aldık. Oy oy oy. elli dört otuzun sesi de bir farklıymış diyeceğim de aynılar arkadaşlar. Kandırmaya gerek yok kimseyi. Aynı sesleri. Abi ne güzel gaz veriyor lan. Tamam artık arkadaşlar ön yükleyicimiz elli dört serisinde. Nedenini söyleyeyim. T D artık çok hafif kalıyordu arkadaşlar. Hani boşta bile ön arkası kalkıyordu falan filan işte ve bilmiyorum. Belki de değiştiririz. Belli olmaz arkadaşlar. Şimdi asıl traktörümüze gelelim mi? Artık kredimi çekeceğiz bilmiyorum ama ben artık T R altı S'imi almak istiyorum hocam. Şu anda kaç bin lira? Ben bunu bir fulleyeyim bakayım bir parasını. B K T olmasın ya. Michelin olsun. Michelin geniş lastik olmasın. Tekerlek ağırlıklı. Okey. Bu güzeldir hocam. Fazlasına gerek yok. Şöyle yapalım. Bu olsun. Ee, sonra bu neymiş? Bu neymiş lan böyle? Tamam kol mol diyor. Ver kardeşim. Oha bunlar çok pahalı lan. Yuh.
Şöyle standart olsun bu. Tasarım kılıf artı paspas değil. Kılıf olmasın ya. Tamam, böyle olsun arkadaşlar. Ön ağırlıkta zaten şey yaparız. Tamam. Güzel. T R altı yüz yetmiş S'imiz kaç paraymış? bir milyon yüz otuz bin liraymış. Benim yedi yüz bin liram var. Benim satacak bir şeyim var mı? Yok. Ee, yapağlar falan daha yüklenmemiştir. Dur lan şu T D, şeyin T D'nin ağırlığını da satalım. Şöyle şunu satalım arkadaşlar. Bir de kredi çekelim şöyle ufaktan bir bir milyoncuk kadar. Al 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 al. Şöyle yeterlidir ya. Şöyle hatta üç milyonu düz üç milyon borcumuz olsun arkadaşlar. Düz üç milyon borç ne demek ya. Biraz borca girdik ama bence bu işin içinden çıkarız. Çünkü biz BJORN İRONSİDE'ız hocam. Şöyle Mişeyni Mişeyn mi olsun? Mişeyn olsun. Şöyle de geniş lastik artı ağırlık olsun. Abi geniş lastik yani bir farklı duruyor böyle, daha güzel ya. Tamam. Fark yok bunlarda. G P S'i açmayacağım. Bu standart olacak. Bu, bu da standart olacak. Ön ağırlık olacak. Tamam. bir milyon yirmi altı bin T L'ye. Şimdi tamam. Bir de bunun ağırlığını alalım arkadaşlar. Şöyle neredeymiş kardeşim T R altı S'in ağırlığı? Oy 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 oy. Geldi geldi. Yeni traktörümüz. Vatana millete hayırlı olsun arkadaşlar. Dev ya. Vallahi dev ya. Abi uzun zamandan beridir almıyoruz. Ee, şöyle yapalım. Gel kardeşim. Tamam. Ay, yeni traktörümüz kayış gibi değil mi ama? Gel buraya yedili pulluk, senin içinden geçeceğim. Gel. Gel. Biraz bağırttırıyor olabilir ama yani sıkıntı yok hocam. Allah dur, yanlış ça-, taktık. Heh. Tamam. Şöyle kaldır kardeşim. Güzel. Let's go. Aa dur lan, yiyormuş lan az önce. Ben yemiyor diye vites düşürdüm. Yiyormuş meğersem. Şöyle gel bakayım. Hop. Şimdi hocam tarlanın sınırlarını belirlemeden önce ben şöyle bir gireyim. Burası iyi midir hocam? İyidir. Y'ye bastım. Şöyle G P S'imi verdim. Hadi bakayım. Buraları da yol yapacağım arkadaşlar. Çaktırmayın ama işte birkaç fikrim var. Birkaç fikrim var. Diyeyim anlayın arkadaşlar. Devamını sormayın işte. Birkaç fikrim var. Ama yani pulluk da arkadaşlar, yedili pulluk da maşallah bayağı yer alıyor ya. Şimdi vallahi maşallahı var. Yalan yok. Allah var gam yok. Şöyle gel bakayım. Tamam. Hop. Abi burası bir düz, düzden çıkıyor mu burası ya? Neyse. Tamam. Kaldır kardeşim. Kaldır kardeşim. Gel ileri doğru. Şuradan şöyle bir gireceğiz de. Ha, buraya kadar ileri gidememişiz. Sen burada bir dur bakayım. Biz nereye kadar yaparız bu tarlanın şeyi uzunluğunu? Ee, evet. Arkadaşlar kusuruma bakmayın. Video stokladığım için. Yani zamana ihtiyacım var. O yüzden şuraları yok edeceğim. Neredesin kardeşim sen?
Et şunları da yok et. Et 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 et. Biraz fazla mı ileri gittik acaba? Neyse et kardeşim, artık yapacak bir şey yok. Gittiysek bile. Gittiğimiz yol yol değil ama manzarası güzel hocam. Devam. Gel bakayım. Dur, yüz seksene sabitlememiz lazım. Şöyle tamamdır. Çok güzel. Az daha gideyim. Az daha gideyim. Az daha gideyim. Az daha gideyim. Tamam yeter. Kaldır kardeşim pullu. T R altı. <laughs> Ne bileyim ya. Çok güzel traktör değil mi? T R altı S'tir. T R altıdır. Hani New Holland'ın bu T R sürümünü o kadar çok beğeniyorum ki yani. Keşke gerçekte görsem, bakın sürsem değil. Keşke görsem yeter valla. Şöyle gel bakayım. Tarlamız ideal midir hocam? İdealdir. Uzunluğu uzun. Güzel. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Aslında bir tur daha böyle gidebiliriz gibi geldi bana. Evet evet bir tur daha gidelim arkadaşlar öyle. Ama şimdi değil. Oo, fazla mı gittik? Yok. Neyse fazla gitsek zaten arkadaşlar peyzajdan hallederiz onu. Orası, o, o kısımda sıkıntı yok. Şöyle gel bakayım. Şöyle gidelim. Burayı da böyle G P S gibi sürüyorum ya. Ne kadar professional player bir insanım ya. Çok mükemmel bir insanım. Ya, tamam sakinim sakin. Ee, hocam. Şöyle yapacağım. Ben şuradan bir tur daha gideceğim. Gaza geldim. Şuradan bir tur daha gidebilir miyiz hocam? Gel yere. Şuradan şöyle gel. Hop tamam. Bir tur daha gidelim şuradan. Hop şimdi. Az daha geri gel. Şurayı şey yapmak konusundan. Zaten burayı düzeltirim ben peyzajda. Rahat olun. Şuraya gel bakayım. Bir tur şuradan şöyle gidelim. Burayı da bir güzelce ekelim arkadaşlar. Buğday ekelim buraya. Çünkü bize ne lazım? Saman lazım. Niçin? İnek yapacağız. Evet. iki B'den BJORN arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Sorulara cevap verdi. Şöyle gel bakayım kardeşim. Seni de yok et. Hop. Allah Allah. <laughs> Dakika başı ağaç çıkıyor önüme ya. Bu nasıl iş? Tamam. Şuradan da şöyle gidelim arkadaşlar. Şu az bir şey daha git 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 git. Tamam. Hop gel geri. Şu küçük kısmı da alacağım arkadaşlar. Çünkü buraları almazsanız ileride büyür, sizi döver. Evet. Yılanın başını e, küçükken ezeceksin kardeş. Öyle bir söz vardır kardeş. Anlarsınız ya kardeş. Tamam dur. Kaldır kardeşim. Hop gel geri. Hani büklüm büklüm koyunun. Ulan Memati Baş ne biçim adamsın ya. Her şarkıda mı uyumlu olur sesin? Bir de şey vardı. Feleğin bir suyu var. Öyle bir şarkısı var. Neyse. Ee, ben sustum. Türküdür belki de arkadaşlar. Şimdi beni linçlemeyin. Türkü lan o. Aptal maptal demeyin bana arkadaşlar. Tamam. Şöyle gel bakayım. Hop. Bas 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 bas. Bas kardeşim bas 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 bas. Bas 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 bas. Tamam. Bir dakika. Şurada bir durmak istiyorum hocam. Şurada bir durmak istiyorum. Kaldıralım. Pullu bir temizleyebilir miyim lütfen? Bok gibi çünkü rengi mengi. Atmış artık. Rengi kahverengi olmuş kırmızıdan. Tövbe estağfurullah ya. Bunun rengini tamir etsek acaba kaç paraya tamir eder? Çünkü şu boyaların falan atmasını istemiyorum ben. Kırmızı gözüksün arkadaşlar.
Boya boya boya. Oh. Boya boya boya. Oh mis mis mis. yüzde otuz oldu. yirmiye düştü. on ol. Allah sıfırda oldu mu? Oldu. Çok güzel. Merak ettim şu boya. Gel buraya ayarla diyeyim. Dur ayarla demeyeyim. Yeniden boya iki bin liraymış. Tamam boyayalım. Oy sıfır ayarında oldu. Çok güzel. Ben buna bir fotoğraf çekerim hocam. Tamamdır. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Tamam. Burası zaten şey olarak kalacak. Yonca tarlası olarak kalacak hocam. Burayı hiç şey yapmaya gerek yok. Ellemeye gerek yok hocam. Geldik şuradan indirdik mi pullu? Abi çok erken indirdin ya. Bir de gaz kesti. Ne oldu orada? Bir şeyler oldu hocam. Benim suçum yok ya. Neyse kaç kilometre hızla gidiyor? Bayır yukarı yirmi kilometre hızla gitmek nedir be kardeşim? A sıfır açık değil değil mi bir de? Oo. Neyse ben bakmak istemiyorum arkadaşlar şimdi. Lazım hızlı gider de benim şey yapar, deli eder. Hop gel şöyle. Abi acaba bunu da... Güzel geldim. Tamam şimdi hocam şurada şurasını acaba bir mi yapsak? Oha ne oluyor lan, bir fotoğraf çektik. Ayar gitti. Şurasını bir yapacağım ya aynen. Şuraları da yok edelim. Çaktırmayın arkadaşlar buraları. Yok etmiyorum. Sadece ee, pazara yolluyorum. Evet. Alışveriş yapsınlar diye pazara yolluyorum. Siz ne zannediyorsunuz? Siz beni öyle cani falan mı zannediyor? Hayırdır ya? Şuraları da yok et. Yok et, yok et, yok et. Görmek istemiyorum bunları. Neredeymiş kardeşim başka? Başka da bir yerde yok herhalde ya. Tamamdır. Başka da bir yerde yok. Şimdi gelelim şunun hizasından. Şöyle bir buradan bir gitmek istiyorum. Gel geri. G P S'i bir şekilde şuradan gitmek istiyorum da. Hop gel geri. Tamam. İndirelim. Aa bir tık dışarıdan gitti ama olsun. Düzeltir o. Oo nereye gidiyorsun ya? Allah Allah. Tamam. Şöyle okey. Let's go. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Şimdi az daha mı gideceğiz? Bakayım şöyle bir. Kontrol edeyim. Az daha gidelim de ona göre ben peyzajlarım ya. Tamam. Tamam güzel. Kaldır kardeşim. Gel ileri doğru. Tamam. En azından eşit oldu ve haritada güzel gözükecek. Bakalım haritada nasıl gözüküyor. Merak ediyorum. En azından sürülmüş yerlere bir bakalım. Etrafında zaten. Evet oyun gitti. Oyun niye gitti? Evet. Oyun neden gitti peki? Heh, tamam geldi. Güzel. Şimdi haritaya bir girelim bakalım. Bakın şu an pek gözükmüyor ama neredeyse eşit. Buralarda zaten şuralarda peyzaj meyzaj yapacağım. Ben bir şeyler yapacağım arkadaşlar. Siz rahat olun. Hocam siz rahat olur musunuz lütfen? Birazcık rahat olun. Bir bana güvenin ya. Şöyle gel bakayım. Hop indir kardeşim. Tamam güzel. Oo bir dakika. Şuraya indirmezsen olmaz. Şöyle yapacağız mecburen. Orayı da artık yaparız bir şeyler. Hop güzel. Ne güzel sürüyoruz lan öyle. Ya biz galiba bu piyasayı biliyoruz ya. Kaldır kardeşim. Gel geri. Gel ileri. Şurayı ufaktan bir şey yapsak. Hop.
Tamam. Şöyle yapsak nasıl olur? Birazcık dıştan <laughs> oldu gibi ama artık dıştan olduğu için devamını da getiriyoruz. Nasıl ama? Kardeşim biz de böyle bu saatten sonra. Hadi bakayım şöyle de alt sıfırını da açalım da. Traktör biraz daha hızlı gitsin. En azından yirmi beş de gitsin arkadaşlar. Önümüzdeki ağacı da hemen yok edelim arkadaşlar. Bu kaç metreymiş mesela? yirmi üç nokta altı metre. Bizim çam ağaçlarımız ne kadar? yirmi üç nokta altı. Evet, en büyük kısmına gelmiş arkadaşlar çam ağaçlarımız. Nereden bildiğimizi sormayın işte. En büyük ağacı o işte. Allah Allah. Hop, gel kardeşim geri. Tarlamızı da bitirelim hocam. Hızlı bir şekilde keyfimize bakalım diyorum ben. Siz ne diyorsunuz bu konu hakkında? Şöyle gel bakayım. Gel ileri. Gel ileri, gel gel gel. Hop. Lan oğlum dur ya. Dur ya. Tamam. Şöyle iyi. Gel ileri. Az bir şey sağlı gel. Tamam. Güzel. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Oy, bayır yukarı yirmi beş lira çıkmaz. Arkanda yedili var ya. İnsafsız ya. Şöyle gel bakayım. Abi çalılıklar yok oluyor ya. Abi o kadar rahatlıyorum ki şu çalılıklar yok olunca. Ben bu çalılıklara kafayı taktım herhalde. Beni ölürsem çalılıkların oraya <laughs> gömün arkadaşlar. Ne alaka bilmiyorum ama öyle bir şeyler yapın işte. Şöyle gel bakayım geri. Gel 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 gel. Şöyle de şuradan dönelim. Gel geri. Hop şöyle ölçelim. Şey ölçelim ne alakalı? Aklıma bir şey geldi de arkadaşlar. Hop tamam. Gel geri. Şurayı bir bitirsem mi? Yo, aynı şekilde oradan da devam ederiz ya. Aynen. Şöyle yapalım. Gel bakayım geri. Hop. Gel ileri. La ileri geleceksin. Anne ya. Delirirsin ya. İleri geleceksin diyorum. Geri gidiyor ya. Şurayı da sonra artık hallederiz arkadaşlar. Şöyle gel bakayım. Evet. Arkadaşlar full sürme videosu olmasın madem. Ben burayı sürüp geleyim. Ondan sonra buluşalım. Hocam şimdi ben buraları hallettim, sürdüm. Okeydir, güzeldir, tamamdır. Bir şey demiyorum. Ee, şuradan hemen peyzaja giriyoruz. Buradan bunu böyle seçiyoruz. Şöyle düz bir şekilde boyayabilirsem. Heh, tam şöyle şöyle. Hop tamam. Şu içinde hemen boyayalım böyle. Çok güzel oldu, çok güzel oldu. Şuralara da al. Tamam. Şuraları. Şöyle gel. Şurayı da hemen alalım arkadaşlar. Şöyle. Heh, tamam. Güzel. Oldu ya. Oldu oldu. Bence oldu arkadaşlar. Şöyle şurayı da hemen alalım. Tamam. Şur-, şurada da kalmış aslında ama şöyle bir şey yapmayı planlıyorum hocam. Şöyle alsak mesela bu buradan ya. Böyle gitsek. Nasıl olur? Şöyle ufaktan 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 ufaktan. Hani tarlalar düzgün olsun yeter benim için arkadaşlar. Şöyle yapalım. Buraları da böyle yapalım. Aha daha ileri gidemiyoruz. Şöyle yapalım. Heh tamam. Çok güzel. Burayı hallettik hocam. Değil mi? Hallettik mi?
Ufaktan yapıp şu kenarı da mı düzleştirsek ya? Neyse. İyidir burası ya. Aynen iyidir. Şöyle yapalım. Tamam. Şurada şurasında kalmış. Orayı da yaptık. Karşı tarafa geliyoruz. Şurası şöyle olmuş. Tamam. Şuradan da bir tık gitmişiz. Alt tarafta varmış. Şurada var. Burada var mı? Burada da böyle bir yer varmış. Tamam. Hallettik. Güzel. Aslında buraya işte yapacaktım da gerek yok arkadaşlar işte. Tamam. Şimdi sırada bunları çimlendirme var. Şöyle çimlendirelim. Hop güzel. Şimdi karşı tarafını da aynı şekilde yapalım. Hop tamam. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Burayı da böyle yapacağım da. Şöyle bir gidelim bakalım. Ufaktan. Önce bu tarafını bir bitirelim. Şu anda koltukta mouse biliyor musunuz arkadaşlar? Oturduğum koltukta mouse var. Hop şurayı da şöyle yaptığımız zaman güzel. Tamamdır. Artık her taraf çok güzel oldu. Buralar böyle geniş. Buradan bir çarla girebiliriz falan. Çok güzel, çok güzel. Tamam. Ben burayı beğendim hocam. Yeni tarlamız nasıl ama? Ya biz galiba bu işi biliyoruz hocam. Şimdi bir iki tur uyuyacağım. Ee, hem ikinci ele bakarız hem de Ekim için hani Eylül, Ekim ayında ekeceğiz. Ağustos ayındaydık. İkinci ele bakarız işte. Bir de ekim yapacağız arkadaşlar. Buğday ekeceğiz. Haberiniz ola. Şu orayı bir buğday ekelim de bir de şu ağaçları da içinden geçelim de yeter benim için. Mülk bakımı, hayvan bakımı, kredi faizi, mülk bakımı diye birazcık para kesmiş bizden. Birazdan fazla kesmiş. Ee, bakayım. üç tane, yetmiş bir tane hayvan mı? Çok iyi. Hocam çok iyi. Gel buraya elli dört serisi. İkinci ele bakalım bir şey var mıymış? altmış yedi serisi var. Abi ne diyorsunuz? Ama bu oyun orijinali değil mi? Aynen bu oyun orijinali. O yüzden bu çekmez arkadaşlar büyük ihtimalle. Bakalım orijinali mi? Şöyle gelelim. Küçükler değildir, ortadadır. yedi S diyor. yetmiş yedi serisi diyor. altmış yedi nerede? altmış yedi. Abi altmış yedi serisini severim de. Bakın oyunun orijinal olmayan traktörü bu arkadaşlar. Ki bunun ağırlığı falan var. Bu daha torklu diye biliyorum. Yanlış bilmiyorsam. Bu yedi tonmuş. Bu kaç tonmuş? Bu da altı nokta dört tonmuş mesela. Bilemedim ya, almayacağım arkadaşlar. Gerek yok. Claas varmış burada. yüz kırk beş beygirlik bir Claas. Ha, öyleli diyorsun. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Çökelim mi bir tane de Claas'a? Neyse kalsın şimdilik ya. Gerek yok. Şöyle şuradan bir su alalım arkadaşlar. Şu ön yükleyici. Abi çok tipsiz oldu ya elli dört serimiz. Neyse gel bakayım şöyle geri gel. Gel ileri. Hop gel geri az daha.
Dur, yanlış çıkarttık, tamam. Hocam şunu şöyle yapalım. Doldur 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 doldur. Gel geri. Çarpmadan bir yerlere, bir yerlere çarpmadan sakin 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 sakin. Hop tamam. Şöyle I'ya basalım. Bu bunu boşalsın arkadaşlar. Biz bir tur daha uyuyalım. Claas kalırsa belki alırım ama Massey arkadaşlar dediğim gibi oyunun orijinal traktörü olduğu için çekişi olmaz. O yüzden almam büyük ihtimalle altmış yedi serisini. Ah şuradan bir yetmiş yedi falan gelsin. Ah ne güzel olur lan. Orada o iki traktör de bizim işimize yarayacak böyle orta boy traktörler. Ama ikisini de bilmiyorum. Bilemiyorum daha doğrusu. Q serisi iki yüz otuz beygir. Abi çok kararsızım ya arkadaşlar. Bilemiyorum, bilemiyorum. yetmiş bir, hala yetmiş bir hayvanımız var bu arada. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ve yapılarımız da güzel. Güzel arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Buraya ekeceğiz ama ya bilmiyorum, alsak mı acaba şu Valtra'yı ya? İşimize yarar mı? dört yüz beşliğini tabii ki de almam. Belki ileride alırız da şu an almam. Şu mesela yüz bin istiyor. Oha, iki yüz otuz beygir. bir milyon lira. Ben bunu alabilirim hocam. Ama şimdi karar vermeyeceğim bunu hocam. Şimdi karar vermeyeceğim. Şimdi hocam nerede bizim traktörümüz? Bununla ekim yapmayacağız. Ha böyle bir or-, bu neymiş mesela? yüz elli beygir alt. Bu ne ekiyormuş? Ha, bakın bu. Bu işte işimize yarayabilir. Ama altı metre ile dört buçuk metre arasında pek bir fark yok ya. O işimize yarayabilir ama işte. O, o, o eleman işimize yarayabilir hocam. Şöyle hocam ne yapıyoruz? Ne yapıyorduk biz? Mibzerlere gelelim bir de bir mibzerlere bakalım. üç yüz beygir. Oha. Bunlar niye ya böyle bir orta boy bir şeyimiz yok ya, ona üzülüyorum sadece. Yani orta boy bir ikicimiz yok. dört nokta üç metre mesela ama çok tipsiz bu da. İrtem kaç metre? üç metre falan filan işte arkadaşlar. Bakın bunun, bununla bu bir. Ya bunun arkasına takıyorsunuz bunu arkadaşlar. Öyle bir eleman. Ya ben mibzer eklemeyi düşünüyorum ya. Neyse şimdilik arkadaşlar nerede bizim elli dört serimiz? Gel bakayım. Hadi bakayım. Şu ön yükleyicini de çıkartalım da senin. Seninle bir ekim yapalım bari. Şöyle zamanı bir tık hızlandıracağım arkadaşlar. Bir öğlene doğru gelsin. Ee, on ikiye doğru işimiz var çünkü. Gel bakayım. Şöyle indir kardeşim. Tamam, çok güzel. Abi saat dokuz oldu. Heh, güneş açsın bakalım biraz. Şöyle biz de mibizlerimizi alalım. Tohum vardır büyük ihtimalle bunda. Çünkü yonca ekerken o kadar fazla, fazla harcamaz. Şöyle gel bakayım geri. Hop tamam. Aa, gübre yok. Tohum var da gübre yok. Şunu da buğdaydan. Buğday mı yapalım, arpa mı yapalım? Bakayım hangisinin fiyatı daha fazla.
Şimdi hocam şu zamanı bir düşürebilir miyiz? Şöyle sıfır beş olsun. on bir saat güzel. Ee, buğdayın maksı ne kadarmış? on üç bin lira. Arpanın maksı ne kadarmış? on üç bin lira. Ben arpanın görünüşünden dolayı arpa ekeceğim. Ama nerede benim tohum şeyim, gübrelerim? Gel buraya, bir tanesini ver bana şunu. Şunu bir alalım arkadaşım. Hop tamam. Çok güzel, fullledik. Bu ramuk da çok ayak ortasında ya. Neyse kalsın. Şöyle şuradan dönerim ben. Geçer değil mi? Buradan geçer. Çok güzel. Çok güzel. Artık arpamızı ekebiliriz arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Gel bakayım. Buradan da buraya dönelim. Hop. İndir kardeşim. Arkadaki ekipmanı da indirelim. Çok güzel. Hadi bakalım. Başladık ekimimize. Arkadaşlar. Ee, bir videonun daha sonuna gelelim. Ben burayı kendi başıma ekeyim. Video biraz kısa olmuş olabilir. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Çünkü ekim videolarını fazla sevmiyorsunuz. Ee, zaten bunu shorts olarak atarım büyük ihtimalle. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.